Hello again, my dear friends. Arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Karşınızda yine ben varım. Benden kaçışınız yok. Bir sonraki dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Daha yeni de bir paragrafa baktık. Simple Present Tense'i orada beraber inceledik. Örnek üzerinden. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği kitaptaki örneği aldım özellikle. Ve oradaki kelimelere baktık beraber. Notlarınızı umarım almışsınızdır. Şimdi de bu ünitede geçecek, yani Teen Life ünitesinde geçecek olan likes, dislikes konusuna bakacağız arkadaşlar. Nedir likes, dislikes? Kalemimi açıyorum. Beğendiklerim, beğenmediklerim, sevdiklerim, sevmediklerim. Hepimizin sevdiği ya da sevmediği şeyler vardır, değil mi? Biz bunlara bakacağız. Bu ünitede bunlardan bahsediliyor. Biz de bunlara bakacağız. Ne varmış? Love. Hepiniz biliyorsunuz. I love you demeyi çok severiz, değil mi? Seni seviyorum derken mesela. Love, sevmek. Yani bir likes örneği. Like, beğenmek. Adı üstünde zaten. İkisi birbirine beğenmek. Sosyal medya kullanan arkadaşlar iyi bilir. Like attım deriz yani. Likelayın deriz yani. Oradan like, beğenmek. Enjoy. Enjoy, keyif almak arkadaşlar. Keyif almak. Bu da bir likes örneğidir. Keyif almak anlamında. Örneklere bakacağız. Hate. Hate nedir arkadaşlar? Bir dislikes örneği. Yani nefret etmek demek. Nefret ettiğimiz şeyler çoktur. Yemeklerde olsun, insanlarda olsun. Çok fazla kullanırız aslında. I hate you deriz ya. Aslında demememiz gerekiyor, değil mi? İnsanlara karşı kırıcı olmamamız gerekiyor. Fakat insan oldu işte. <laughs> Yeri geliyor kullanıyor. O yüzden hate, dislikes örneğidir arkadaşlar. Dislike var. Zaten dislike adı üstünde. Aynı like gibi. Beğenmemek, sevmediğimiz anlamlarda. Peki bunların, yani bu kelimelerin şeyi nedir arkadaşlar? Ortak noktası nedir? Ortak paydada buluştukları yer. Orada da yazdım ben, görüyorsunuz. Verb ing'dir arkadaşlar. Yani bu kelimeleri kullandıktan sonra, bu fiilleri, bu kelimeleri kullandıktan sonra genellikle biz verb ing kullanıyormuşuz. Neymiş yani? Jill, yani Yill, Jill, aksan farklılıkları olabiliyor. Oradan hemen beni şey yapmayın, linç etmeyin. Jill loves swimming. Swimming. Normalde bu fiilin kökü nedir arkadaşlar? Swim'dir. Root hali swim. Yüzmek anlamında. Jill loves swimming. Jill yüzmeyi çok sever. Love swimming. Gördüğünüz gibi verb ing halde gelmiş. Peki like'da nasıl geliyor? I like reading history books.
Tarih kitapları okumayı severim. Like'tan sonra yine ne geldi arkadaşlar? Reading, ing geldi. Kökeni normalde neydi root hali? Read'ti. Okumaktı. Fakat biz burada ne yaptık? Ing'yi getirdik. Çünkü bizim kuralımızdı, değil mi? Love, like, enjoy, hate, dislike'tan sonra verb ing getiriyoruz İngilizce'de. Bunu unutmayın. David enjoys going to the concert. Enjoys, keyif almak. Konserlere gitmekten keyif alıyormuş David. Going, yine ing'yi getirdik gördüğünüz gibi. Diğerine bakalım. My sister dislikes. Neyi sevmiyormuş kız kardeşim? My sister dislikes doing homework. Bunu hiçbirimiz sevmiyoruz, değil mi? Ev ödevi yapmaktan hepimiz nefret ediyoruz ama öğrencilik hali arkadaşlar, ödevlerimizi yapacağız. Buradan verdiğimiz ödevleri de yapın. Buradan da uyarımı yapmış olayım. Yine bir kamu spotu yaptım sizin için. Doing neydi arkadaşlar? Yapmak. Yani ing'li kullandık. Yani biz burada kuralımız neydi? Verb ing'ydi, değil mi? Diğerine bakalım. I hate watching horror movies. Korku filmleri izlemekten nefret ederim. I hate watching. ING'yi gördük mü yine? Şurada ing'yi çizeyim. I hate watching. Nefret ederim. Neydi arkadaşlar? Tekrarımızı yapalım. Dislike ve hate ikisi de dislike'tı. Sevmediğimiz şeylerden bahsederken şuraya yazayım tekrar. Loves, like, enjoy da bizim likes yani sevdiklerimizdi. Dislikes diyelim bunlara da. Bunlar da bizim sevdiklerimizdi. Bunları kullanırken ing getirmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi neye bakıyoruz arkadaşlar? Good at, interested in, keen on, fond of, constant kelimelerine bakıyoruz. Bunlar nedir arkadaşlar? Bu arada burada kalemimi açıyorum. Buraya bir not alacağız. Unutmuşum çünkü. Kusura bakmayın. Be interested in olacak. Be dediğimiz nedir arkadaşlar? Root halinde, değil mi? Am is are'lar, was were'ler gibi bunları be diyoruz, değil mi? Be yani am is are anlamlarına gelebiliyor. İşte duruma göre was were anlamlarına gelebiliyor. Biliyorsunuz zaten bunları, çok detayına girmiyorum arkadaşlar. Burada unutmuşum örnekte de bunları tekrar yaparken siz benle beraber notunuzu alırsınız. Peki good at, interested in, keen on, fond of bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar pozitif anlamdadır. Yani olumlu anlamdadır. They have positive meanings. Yani pozitif anlamlara sahip. Good at bir şeyde iyi olmak demek.
Be interested in ilgili olmak, üzerine düşmek, düşkün olmak anlamında. Keen on, fond of, bayılarak yapmak, severek yapmak anlamlarında arkadaşlar. Bunlara örneklerde zaten bakacağız. Bunlar olumlu anlamlarda. Bir tane de olumsuzumuz var burada. Neymiş o? Can't stand. Yani can't stand, negative. It has negative meaning. I can't stand it. I can't stand it. Ona dayanamıyorum, katlanamıyorum gibi anlamlara geliyor. Bunların bir öncekindeki gibi yani love, like, hate gibi bundan sonra gelecek fiiller ing'liydi, hatırlıyor muyuz? Like, love, dislike gibi kelimelerimiz vardı bir önceki slaytta. Burada da aynı şekilde verb ing kullanacağız arkadaşlar. Bunu da yaparken unutmayacağız. Ben unutursam siz de uyaracaksınız, tamam mı derslerde? Peki bakalım örneklerimize. I am good at playing table tennis. Good at'ten sonra ne geliyordu? Ing geliyordu değil mi? Fiilimize ing gelmiş arkadaşlar burada. I am good at playing table tennis. Masa tenisini bilerek yazdım arkadaşlar. Bilirsiniz 12-13 yıl boyunca masa tenisi oynadım profesyonel olarak. Öğrencilerim beni bilir. Kapışmak isteyeni beklerim bu arada. Ama sınav zamanı değil, başka bir zaman. Bu örneği kendimden yazdım. I am good at playing table tennis. Peki, iyiymişim yani değil mi? I am good at playing table tennis. Peki, Merve is interested in studying math. Interested in. Is'i yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben unuttum, siz unutmayın. Hoca Leyla, siz Leyla olmayın en azından. Merve is interested in studying math. Yine burada studying'e biz ing getirdik değil mi? Neydi burada bizim kuralımız? Bu fiillerden sonra, bu kelimelerden sonra verb ing alıyordu. Biz de burada ing'mizi koyduk. Merve matematik çalışmaya çok ilgiliymiş, çok seviyormuş. Merve aferin. Umarım herkes senin gibi matematik çalışmaya bayılıyordur. Çoğu kişinin korkulu rüyasıdır çünkü. Güzel. Peki diğer örneğimize bakalım. Sarah is keen on drawing. Drawing, drawing. İki farklı aksan var burada. İkisini de yapayım dedim sizin için. Draw neydi arkadaşlar draw? Çizmek anlamında değil mi? Genellikle resim çizmek gibi, kara kalem çizmek gibi anlamlarda kullanabiliriz. Sarah is keen on drawing. Çizim yapmaya bayılıyormuş. Serra çizim yapmaya bayılıyormuş. Yine ing'mizi getirdik, unutmadık. Peki. She is fond of camping.
Yine macera sever bir arkadaşımız var burada. O kişi kendini çok iyi biliyor ekran karşısında. She is fond of camping. Kamp yapmaya bayılıyormuş. Çok seviyormuş. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Sevenler güzel. Çadırda yatmak bana göre değil ama sevenler vardır eminim. Bu örneği yazmak istedim. Camping. ING'yi unutmadık. Kamp yapmak. Mikail can't stand going shopping. Mikail, sen kimsen beni bul dostum. Ben de alışveriş yapmayı sevmem. Pek fazla sevmediğim aktivitelerden birisidir. Sen de benim gibi sevmiyormuşsun. Ama sen burada ing getiriyorsun, değil mi? Alışveriş yapmayı sevmiyorsun ama ing'yi buraya getiriyorsun, unutmuyorsun. Going shopping. Mikail can't stand going shopping. Can't stand negatif bir anlama sahipti. Bunların hepsi pozitif anlamlara sahipti arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Peki bir sonraki konumuza devam edelim. Bir sonraki slaytımızda ne var? Prefer'e bakacağız arkadaşlar. Prefer nedir? Bunu çok fazla görüyorsunuz arkadaşlar. Sürekli de kullanıyorsunuz. Çok iyi biliyorum. Prefer tercih etmek demek arkadaşlar. Peki neymiş bakalım? We use prefer to express preferences. Tercihlerimizi belirtirken prefer kullanıyormuşuz arkadaşlar. Tercihlerimizi belirtirken, bunlardan bahsederken, açıklarken biz prefer'ı kullanıyormuşuz. Bakalım mı bir nasıl kullanılıyor? Başta subject'imiz geliyor. Subject dediğimiz neydi arkadaşlar? Özne. Yani I, you, we, they. Veyahut he, she, it. Bunlar bizim subject'imizdi, değil mi? Yerine göre ne oluyordu simple present tense'te? He, she, it'leri gördüğümüz zaman s takıları geliyordu. I, you, we, they gördüğümüz zaman root hali geliyordu, değil mi? Çekim yapmıyorduk. O yüzden S is an optional here. Yani he, she, it varsa prefers, yoksa I, you, we, they varsa prefer olacak arkadaşlar. Daha sonra arkasından bir isim alacak, to alacak, tekrar isim alacak. Hocam bu ne demek? Biz bunu anlamadık diyebilirsiniz. Formüllerle konuşmayı ben de sevmiyorum arkadaşlar ama formül mantığını anlayın diye verdim size. Örneğe bakacağız biraz sonra. Örneklere baktığımızda anlayacaksınız. Peki buraya bir tane de not gibi bir şey düşmüşüm. Neymiş o? Prefer fiilinden sonra bir isim gelebilir. Değil mi? Burada zaten noun vermiştik. İsim gelebiliyormuş. Zaten aynı şeyden bahsettik hemen hemen. Diğerine bakalım. Yani örneğimize bir bakalım nasıl yapıyormuşuz. My sister. My sister neydi arkadaşlar?
She'di değil mi? She. He, she, it'lerde biz simple present tense'te ne yapıyorduk arkadaşlar? S takısını getiriyorduk değil mi? My sister prefers. S takısı geldi. Unutmadık. Orange juice to milk. Benim kız kardeşim portakal suyunu süte tercih ediyormuş. Yani portakal suyu içmeyi süte tercih ediyormuş. Bizim formülümüz neydi arkadaşlar, hatırlarsınız? Subject'ten sonra prefer'ı getirdik. Evet. Noun getiriyorduk. İsim getiriyorduk. Yani orange juice. To'yu getiriyorduk. To'yu atıyorduk buraya. Daha sonra bir isim daha geliyordu. Neden? Çünkü prefer tercih etmek anlamındaydı arkadaşlar. Biz bir şeyi tercih ederken iki şeyden bahsetmek zorundayız. Tercihlerimizi belirtirken iki farklı şey olması gerekiyor ki biz orada tercihten bahsedebilelim. O yüzden my sister prefers orange juice to milk. Benim kız kardeşim portakal suyunu süte tercih ediyor. Güzel. Portakal suyu faydalı ama süt de faydalı. Kız kardeşim yok ama olsaydı ona bunun öğütünü verirdim. Sizin kız kardeşiniz varsa öğütünüzü verin arkadaşlar. Sütü de içsin. Sütü tercih etmemezlik yapmasın. Tamam mı? Peki. Bir sonrakine bakalım. Bir kullanımı daha var. Prefer'ın bir başka kullanımı daha var. Ona da bakalım mı? Neymiş o? Subject'imiz yine geliyor. Yine baktık, subject var. Prefer. S is an optional here. Yani he, she, it'lerde S geliyor. I, you, we, they'de root hali, kelimenin köken hali geliyordu değil mi? O yüzden prefer yine duruma göre S alacak ya da almayacak. Ondan sonra fiilimiz, biz burada isim haliyle yaptık değil mi? Portakal suyu ve süt bizim için birer noun örneğiydi. Yani isim örneğiydi. Peki biz burada fiillere bakarak yapacağız arkadaşlar. Fiilleri nasıl yapıyormuşuz? Verb ing zaten genellikle prefer'den sonra ing kullanımı daha yaygındır. Siz çok fazla görüyorsunuz. Bana getirdiğiniz sorularda da biz bunlara bakıyorduk, hatırlarsınız. Verb ing ile kullanımı biraz daha yaygın gibi prefer'ın. Verb ing geliyor, to geliyor, tekrar verb ing geliyor. Yani Türkçesinde ne diyor? Prefer fiilinden sonra bir fiil kullanılıyor ise, if yani kullanılıyorsa eğer bu fiile ing takısı getirilir. Ing takısını unutmuyoruz arkadaşlar. Bugün çok fazla ing'den bahsettik. Yine onlardan birisi de burada. Ing takısı burada da var. Örneğe bir bakalım mı beraber? Ne diyor? He, subject'imizi koyduk. Subject var. Prefers. He, she, it'te s takısı vardı değil mi? Oradan sesinizi duyuyorum. He prefers listening to music to watching TV. Yine neydi burada arkadaşlar? Müzik dinlemeyi Televizyon izlemeye tercih ediyormuş arkadaşlar, değil mi? He prefers listening to music to watching TV. Ben bunu isim haliyle de yapabilir miydim? Yapabilirdim, değil mi? Bunu isim haliyle yapsaydım nasıl yapardım? He prefers music to TV diyebilir miydim? Televizyon yerine müziği tercih ediyor. İsim yapardım ama biz burada listening diyerek bir verb yaptık. Watching diyerek bir diğer verb'imizi koyduk. Biz burada prefer'ın verb'le yani fiille nasıl kullanıldığına bakmış olduk. Prefer'ı hem isimle hem fiille kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Peki bir tane notumuz olacak. Ona da bir bakalım. Notumuz neymiş? Not. Prefer sonrasında bir isim ya da fiil kökenli bir kelime gelebilir. Prefer sonrasında bir isim ya da fiil kökenli bir kelime gelebilir. Zaten ondan bahsettim. Prefer sonrasındaki fiil kökenli kelimeye çoğunlukla ing eki getirilir. Ancak to ile birlikte fiilin yalın halde kullanılması da yanlış değildir arkadaşlar. Bu güzel bir örnek. Güzel bir not. Örnek değil tabii ki. Bura önemli arkadaşlar. Çoğunlukla ing eki getirilir ancak to ile birlikte fiilin yalın halde kullanılması da yanlış değildir arkadaşlar. Ona da bir bakalım. Örneğe bir bakalım. I prefer. Subject burada. Prefer burada. S yok. Neden S yok? I, U, V'de root haliydi, değil mi? I prefer riding a bike. Doğru mu? Sesinizi duyuyorum oradan. Doğru hocam. Siz prefer'den sonra verb ing artı to artı verb ing gibi bir formülden bahsetmiştiniz. Doğru demiştiniz dediniz. Burada da doğru hocam dediğinizi duyar gibi. Evet arkadaşlar, doğru. Ben burada riding dedim. Çünkü prefer'den sonra ing kullanabiliyorum. Ama ben isim de kullanabiliyordum. Ya da yalın haliyle de kullanabiliyordum. O da nasıl yapılıyordu? To ile. Bakalım mı? I prefer to ride a bike. Eğer ben to getiriyorsam arkadaşlar, notumuza bakmıştık. Ing 2 getirilebiliyordu ancak to ile fiilin yalın hali de kullanılabiliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Karşınıza 3 farklı şekilde prefer çıkabilir. İlk olarak prefer'ın isim haline bakmıştık, değil mi? Noun artı noun'du. İsim ve isim geliyordu. Orange juice, milk demiştik, değil mi? Daha sonra verb ing artı verb ing gibi. Listening the music, watching the TV demiştik, değil mi?
Müzik dinlemek, televizyon izlemek demiştik. Ing ile kullanmıştık. Ben burada size bir nottan bahsettim. Bu not neydi arkadaşlar? Prefer sonrasında ing getirilebiliyordu ancak to ile kullanırsam eğer, prefer'den sonra to'yu getirmek istiyorsam fiilin yalın halini kullanabiliriz arkadaşlar. Yanlış bir kullanım değildir. 3 farklı prefer kullanımı var. Hocam ben to yazmadan edemiyorum diyorsanız eğer prefer'den sonra to getirin, root halini getirin fiilin. Oldu bitti arkadaşlar. Bu da doğrudur. Peki. Son kısma bakacağız arkadaşlar. Bugünkü dersimizin son kısmını inceleyeceğiz sizinle beraber ve gramer konularını bitireceğiz. Bir sonraki hafta bol bol alıştırmalar yapacağız. Peki bu örneğimize bir bakalım. Bu örnek yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın 8. sınıf öğrencilerine dağıttığı Upswing English kitabında geçen örnekler arkadaşlar. Ben bunları oradan aldım. Oradan bakalım dedik. Burada neylere bakacağız? Hocam şu kalemini bir açıver ya. Unutma dediğinizi duyar gibiyim. Sizi kırmıyorum, açtım. I don't like, şunu kapatabilirsem. I don't like listening to opera. Neydi arkadaşlar? I don't like listening to opera. Ne diyor burada? Like neydi arkadaşlar? Like beğenmekti değil mi? Like beğenmekti ama I don't like dediğimde ne oluyor? Beğenmiyorum. I don't like listening to opera. Like'tan sonra ne geliyordu arkadaşlar? Like, hate, dislike gibi. Fiillerimizden sonra ne geliyordu? Ing geliyordu değil mi? Oradan ben sizin sesinizi duydum. Verb ing geliyordu. I don't like listening to opera. Peki buralara not almıyorum arkadaşlar. Üzerine yazmıyorum. Alanımız biraz dar olduğu için siz notunuzu alabilirsiniz. I think it is boring. Boring olan bir şey var. Yani sıkıcı olan bir şey var. I prefer listening to pop because it is trendy and very fun. Ne diyor? Operayı sevmiyormuş. Neden? It is boring. It dediği burada operaydı değil mi? I don't like listening to opera. Operayı sevmiyorum. Neden? Çünkü it is boring. Çok sıkıcı. Onun yerine diyor ki I prefer listening to pop. Pop dinlemeyi tercih ediyorum diyor. Prefer'den sonra ing ile gelebiliyordu değil mi? Üç farklı kullanımı vardı. Because it is trendy. Son moda diyor. Çünkü artık yeni nesil gençlik pop dinliyor hocam diyor. O yüzden ben böyle bir örnekten bahsediyorum diyor. Ben pop seviyorum diyor. Operayla işim olmaz diyor. Peki saygı duyarız ona da. Trendy'ymiş ve eğlenceliymiş. Pop müzik eğlenceliymiş. Fun da ilk başta slaytlara başladığımız vakitlerde arkadaşlar Teen Life ünitesinin kelimelerine baktığımızda fun kelimesine de bakmıştık, hatırlıyoruz değil mi? Eğlenceli.
I love going to Tarkan's concerts because his concerts are very exciting. Ne diyor? Tarkancıymış bu arkadaşımız. Megastar'a bayılıyormuş. Megastar seviyormuş. I love going to Tarkan. Tarkan'ın konserlerine gitmeyi seviyor. Love, like, hate, dislike'dan sonra ne geliyordu arkadaşlar? Verb ing geliyordu. Burada da ne gelmiş? Going, yani ing gelmiş burada da arkadaşlar. Ing'yi unutmadık. Tarkan'ın konserlerine gitmeyi seviyormuş. Çünkü onun konserleri exciting, heyecan verici. Çok güzel geçiyormuş demek ki, değil mi? Heyecan verici olduğu için Tarkan'ın konserlerine gitmeyi seviyormuş. Bir diğer paragrafımıza bakalım arkadaşlar. Burada neyden bahsediyor? I really like music. Yine like'ı kullandık. Music. I like listening to classical music. Peki burada hocam iki tane like var. Birinden sonra ing geldi. Birinden sonra direkt isim hali geldi diyorsunuz. Bu soruları duyuyor gibiyim arkadaşlar. Muhtemelen kulağımı çınlatıyorsunuz şu anda dinlerken. Arkadaşlar, burada kullanımları farklı görüyorsunuz. I really like. Müziği seviyorum diyor. Direkt bir sevmekten bahsediyor. Ama bir fiille kullandığımız zaman like'ı ne oluyordu? Verb ing oluyordu. Burada isimle kullandığım için direkt kullanabilirim. Bunda bir problem yok. I love you dedim mesela. Ing getirmeye gerek yok, değil mi? Fiil gelseydi I love playing deseydim fiili getiriyordum ama, değil mi? I love you da diyebiliyordum. Çünkü isim kullanabiliyordum. Orada bir kişiden bahsediyoruz. Burada o yüzden iki farklı like'ın kullanımını verdik. Like music, like listening. Fiille kullanıldığında ing geliyordu, unutmuyoruz. I love beatbox. Beatbox seviyormuş. Beatbox yapan pek yok herhalde, değil mi artık? Çok yaygın bir şey değil. Beatbox is not trendy nowadays. Şu günlerde beatbox trendde değil. Trend bir müzik türü değil. Değil mi? Öyle bir cümle kurabilirim. Beatbox çok yapan yok. Varsa da ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama beatbox çok yaygın değil herhalde şu anda. Peki ne diyor? Beatbox sevmiyormuş, seviyormuş pardon. I love listening to techno music. Beatbox da seviyor, tekno müzik de seviyor. Club'lara gitmeyi seven bir arkadaşımız var herhalde burada. Örneği yazan kişi. Tekno müziklerden seviyormuş bu cıstak cıstak deriz ya arkadaşlar. Kopmalı müziklere bayılıyormuş. Yine ben love'dan sonra bir fiil kullandım burada. Listening dedim, değil mi? Dinlemek. ING'li kullandım. Burada da direkt isim halini kullandım. Beatbox. Peki.
Bu örnekleri neden müzik üzerinden yaptım diye bir soru sorarsanız arkadaşlar, ben sorduğunuzu varsayıyorum. O yüzden bir açıklama gereği duydum. İkinci ünitede, yani Teen Life ünitesinde müzik türleri var arkadaşlar. Çıkmış, yani geçmiş senelerde çıkmış sorular arasında müzik türleri vardı arkadaşlar. O yüzden müziklere de buradan kelime olarak bakmış oluyoruz bir nevi. Peki diğerine bakalım. I prefer pop to jazz. Caz müziği, pop müziği caz müzik yerine tercih ediyormuş. Prefer'in 3 farklı kullanımı vardı değil mi? Noun, noun, verb ing, verb ing ya da to getirip root haliyle kelimemizi, fiilimizi getirebiliyorduk değil mi? Burada da isim haliyle yapmışız, noun haliyle. I prefer pop to jazz. Peki pop'u caza tercih ediyormuş. Ben de tercih ederim arkadaşlar. Caz müzik ben de pek sevmem. I prefer watching music channels to watching news channels. O neyi tercih ediyormuş arkadaşlar? Müzik kanallarını haber kanallarına tercih ediyormuş. Yine bir tercih örneğinden bahsettik. Prefer'ın böyle de bir kullanımı vardı. 3 kullanımı vardı. 2 tanesini burada verdik. Doğru mudur? Doğrudur değil mi? Doğru bir kullanımdır arkadaşlar. 3 farklı kullanım var demiştim zaten size. Yine 2 farklı kullanımını örnekte vermiş oldum. Peki diğerine bakalım mı beraber? I am interested in heavy metal. Ağır metal. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Ağır metal dinlemeyi seven varsa saygı duyarım ama kulağımı çok tırmalıyor. Bir arkadaşımız burada ağır metale, ben dediği herhangi birisi olabilir biliyorsunuz. Heavy metali çok seviyormuş, çok ilgiliymiş ona. I am interested in, be interested in demiştik değil mi? I am interested in playing the guitar. Bir de gitar çalmaya çok ilgiliymiş. Seviyormuş. Demek ki müzik kariyeri olabilecek ya da müzik kariyeri olan bir kişiden bahsediyoruz arkadaşlar burada. O yüzden interested in. Interested in yerine diğerlerini de kullanabilirdik değil mi? Hatırlıyorsunuzdur. Bir brainstorming yapalım isterseniz. Yani brainstorming dediğimiz nedir arkadaşlar? Beyin fırtınası. Önceki slaytlarda ne dedik? Fond of, keen on. Ondan sonra ne vardı arkadaşlar? Can't stand. I can't stand heavy metal desem. Olur mu? Olur değil mi? Çünkü ben I can't stand, gerçekten de katlanamıyorum arkadaşlar ağır metale. O yüzden onları da bunların yerine kullanabiliriz. Ben sadece burada interested in'i almayı tercih ettim. Ama diğerlerini de bakabilirsiniz.
Başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. İkinci ünitenin ilk baştaki gramer konuları bu kadardı arkadaşlar. Teen Life ünitesine bir giriş yaptık sizinle beraber. Son 10 yılda çıkmış soruları beraber inceledik. Çıkmış soruları incelemedik hocam. Kelimeleri inceledik diyorsunuz değil mi? Evet. Çıkmış sorulara da umarım bir gün bakma fırsatımız olur. Beraber çözeriz. Biz burada fiillere, kelimelere baktık. Son 10 yılda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu sınavlarda kullanmış olduğu kelimelere bakarak başladık. Daha sonra Simple Present Tense konusuna baktık arkadaşlar. Simple Present Tense konusundan sonra da likes, dislikes kısmına bakmıştık arkadaşlar. Ondan sonra da prefer yapısına baktık. Tercih etmekten bahsederken bunlara baktık. Bu haftalık konularımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bu konularla alakalı araştırmalar yapacağım ben sizin için ve sizin için yeni şeyler hazırlayacağım. Haftaya onlarla beraber devam edecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.